Eğitim sırasında dayanamayıp giden veya psikolojisi bozulan oldu mu? İnsanların en çok elendiği eğitimden bahseder misiniz? Kız kardeşimi tuvaletin tahta kapısına koyuyordum. Başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Siz 4000 metre yüzerken titreyerek gidiyorsunuz ya. Ulan sahile çıkın pes edeceğim diyorsun. Geçtik sıraya. 1, 2, 3 sayıyoruz. 79 olacak, 78 çıkıyor. Hocalar zodyakta gittiler, buldular çocuğu. Donmuş, ölmüş hipotermiden çok ölen arkadaşımız oldu demiştim ya. E bazılarının cesetlerini bulamadı. Ben 9 sene kaldım SAT'ta. Bahriye'de 11 sene ama bütün askeri okulla, Bahriye okuluyla beraber 17 sene. Tarzan filmleri vardı biz ilkokuldayken. Tarzan böyle ağaçlarda yaşar. Maymunu vardır, işte Jane vardır oğlu falan. File biner hani ormanda gider falan. Ben de baktım e, Tarzan filmlerine gidiyoruz ya 7-8 yaşında. Hemen bahçedeki ceviz ağacında kendime dallardan ev yaptım. Yaprakların arasından, ağaç dallarından iple bağlayarak. Sonra Tarzan güzel bıçak atardı ya, ben de annemin ekmek bıçaklarıyla başladım antrenmanlara. O kadar ilerlettim ki kız kardeşimi tuvaletin tahta kapısına koyuyordum, başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Annem bir yakaladı, nasıl bağırıyor böyle? Kız niye duruyorsun diyor kız kardeşime. O da dedi ki ben muzu çok seviyorum ya anne, abim beni muzla kandırdı. Gel sana muz alacağım dedi, muz aldıydım onu, <laughs> böyle manken gibi duruyor. Ama daha önceden insan sureti çizdim böyle. Oralara çalışıyordum. E oradan belliymiş hani sat komando olacağımız ileride böyle. E şey hani hareketsizliği sevmiyordum ben. E daha doğrusu ben mahalledeki başımızdaki ağacın üzerinde büyüdüm desem doğrudur. Eğitim sırasında dayanamayıp giden veya psikolojisi bozulan oldu mu? Esas bu da çok güzel tarafı, satın en güzel tarafı. Biz 244 kişi başlayınca bu 13 ay boyunca tabii dökülmeye başlıyor. Ama en çok dökülen esaret haftası gibi bir hafta. Aynı düşman seni esir aldı Yunanlar yakaladı, esir aldı. Yunanlı ne yapar Türkiye? Her türlü şey yapar değil mi? Esaret haftasında mesela beni 5 metre derinliğinde lağım çukuruna attılar. Buraya kadar çamur. Onun içinde 3 gün kaldım ben mesela o çukurda. Öteki hipotermi olduğunu çıkarmışlar hastaneye. Öteki atlarken 5 metreden çamur ya ayağını burkmuş, şişmiş ama ben hala onlar duruyor zannediyorum. Yukarı çöpler döküyorlar, yediğimiz yemeklerin çöp artıkları falan var ya. En son üçüncü gün fare attılar buraya. Fare bir kaçıyor. Ben kaçıyorum, fare kaçıyor tamam mı? Öyle geliyor falan. Sonra fare tuttum, attım ben. Ondan sonra fare kurtarmış kendini. Aynı şeyi ötekilerin de atmışlar. Boğulmuş fare orada. Atamıyorlar ya. Sonra orada işte bir tane soğan, bir tane patates attılar. Açız ya üç gün ne yiyeceğiz, ne edeceğiz falan. Ama Allah'tan ben tüyü almıştım, suya doldurarak kendimi girdim oraya. Yani aşağı yukarı 4 litre falan su içtim, öyle girdim aşağıya. O attıkları soğanla patatesi çukura, çamura gömdüm. Sonra lazım odur yerim diye kurtlar gibi. Peçetme düzeyine geliyorsun ama her şeyi ben biliyordum ki benim iyiliğim için yapıyorlar. Şöyle de diyordum, bizden önceki kursta bunlar mezun olduysa ben de yaparım bu işi diyordum. Bir kere ayağımı burktum. O ayakla koşuyorsunuz ya burkulmuş ayakla. O da hani bu kafada botlarla yarış ediliyor dedim ya. Koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Karada yaparken böyle bir hendek çıktı. Yani bir buçuk metre falan bir hendek. Kafada onlarla atlıyorsunuz ya ama aynı hepimiz birden atlayamadığımız için biri önce atlıyor biri sonra bot kafada kaldı. Ben ayağımı attım, döndü ayak. Sıya su başta işte buz, muz falan her şey yapıyor filan. Orada dedim bu geçmezse beni atarlar buradan diye çok üzülmüştüm yani böyle. Yaratan iki gün sonra iyileşti abi. İki gün sonra ya yani o kadar her zaman şükretmek lazım, dua etmek lazım işte bu konuda. Çünkü eğer o iyileşmeseydi ben sat alamayacaktım. Bak. Zaten sat olmam böyle şey her şey bir sürü şey bir araya gelir. Araba kazası yaparsın ya sat olmakta bir sürü iyi şey bir araya geldi. E sat oldum ya. Yani. Sorunun cevabı da aşağı yukarı böyle yani. Size en çok zorlayan eğitim hangisiydi? Şimdi ben SAT'a girdiğimde tabi aleti, jimnastikten, e, halter ve bodyden e, sporlarından sonra katıldım ya. Benim dayanıklılığım zayıflı, uzun yüzmelerim zayıftı. Tuzla'dan Yalova'ya yüzdük mesela biz ama başlangıçta mesela 1500 metre koşarsınız. 3000 metre koşarsınız ama maraton koşarsanız. O 6 ayda ben onları tamamlayınca oh dedim böyle yani bu kursu becerebilirim dedim. Ruhen olan hani baskılar yapıyorlar ya işte küçük kız diyorlar sana. Küçük kız sürün hadi kaytarma falan böyle. Hakaretlerde falan bu tip daha kötüsü var tabii. E bunları burada söyleyemiyorum. Onlar bana hiç dokunmazdı. Biliyorum ki benim iyiliğim için yapıyorlar. Benim ruhsal, psikolojik yapımı bozmaya dayanıyorlar. Ben onlarda yılmazdım ama subaylardan çoğu, mesela bir as çavuş yapıyor ya eğitimi. Hadi kırıtma hemen üsteme koş lan diyor ya. kırıtma falan diyor böyle. Sen amdin diyor pes ediyor gidiyor mesela tamam mı? Halbuki o çocuk onun iyiliği için yapıyor. Kurs bitince ona komutanım diyor. Bunun komutanım falan diyor. Yani sat olunca rütbeler konuşmaya başlıyor. Ama kursta siz yüz başısınız değil mi? Geliyor kurs komutanı bunu koparıyor. Bahçe olsun ya bunu koparıyor. Burada hepiniz aynısınız. Hepiniz diye hiç kimse farklı değil hepiniz aynısınız diyor. Dolayısıyla subay asubay aynısın. Ama borda berber kursunda öyle değil yani. Subay ayrı yatıyor asubay. Biz aynı çadırda subay asubay beraber savaş veriyoruz. Ciddiyerek mi diyerek mi. İnsanların en çok elendiği eğitimden bahseder misiniz? Her gün mesela bugün 600 metreden atıyorlarsa ilk gün yüzmeye 600 metreden yüzüyorsunuz. Paletsiz Ertesi gün 900'den atıyorlar. Sonra 1200'den atıyorlar. Ama bunlar hep sabah koşusu, jimnastik falan öyle de onlardan sonra oluyor. Sonra 2000 metre atıyorlar. Sonra 2500 metreden. O arada kış geliyor, hava soğumaya başlıyor ya. İşte 3000 metre, 4000 derken siz 4000 metre yüzerken titreyerek yüzüyorsunuz ya. Ulan sahile çıkın pes edeceğim diyorsun. Tamam mı? Ben demedim ama yani Böyle vicit aklımdan geçiyordu yani. Sahile çıkıyorsun, işte sürünerek o sudan biraz ileri geliyorsun. Hocalar da biliyor, hadi şınav diyor, şınavlar yapılıyor. Mekik başla, zıpla çök falan, ısıtmaya çalışıyorlar bizi. Bize de zannediyor, ceza veriyor, tamam mı? İşte o karaya çıkınca yeniden ısınmalar başlıyor ya, aklından çıkıyor o pes etmek. Hipotermiden çok ölen arkadaşımız oldu demiştim ya, e, bazılarının cesetlerini bulamadık. Şimdi aklıma geldi güzel bir şey anlatayım. 600 metrelik bir yüzmeydi. Poyrazköy'den ikinci tapura yüzeceğiz. Şöyle bir koy. Buradan burası 600 metre. Nisan ayı atladık. Daha hepimiz elenmemişiz hani 244 kişiden. Elenenler var ama devam ediyor kurs. Böyle buradan buraya yüzerken yarı yolda soğuk su tabakalar yukarı gelmiş. Üşümeye başladık, titremeye başladık. Neyse biraz daha geldik. Sahil ayağımız değdi bizim. Sahilde böyle belimize kadar geldiğimizde karın krampı diye bir kramp var. ikiye katlanırsın böyle. Abi bir baktım bir sırt papa dışarıda duruyor. Çocuğun ayak ve kafa aşağıda, sırtı dışarıda. Hemen yakaladım şeye çıkardım sahile. Dedim Holger Nisan metodu vardır. Silvester Motel'de yani hayat öpücüğü falan değil de göğse basma o ölünce yapılır, ölüm tehlikesi, nabız yoksa. Yüzük oyun yatırıp onu yaptım. Dur, kustu falan kendine geldi çocuk. Sonra o böyle, biz de titriyoruz falan. Geldik yatakhaneye, battaniyelerin içine girdik. Böyle kendimize masaj yapıyoruz falan. Ondan sonra Amerikalı hocalar, Türk hocalarla ve baş, baş hocayla beraber Hüsnü hocamız vardı. Dedi bunları içtimaya alın çabuk. Ulan donuyoruz, ne içtimaya ölmüş Geçtik sıraya. Numara sayı vardır ya askerde. 1, 2, 3 sayıyoruz. 79 olacak, 78 çıkıyor. 79 9 olacak. Hemen dediler balık adam elbiselerini giyin hocalara. Hocalar zodyakla gittiler. O bizim yüzüğümüz şey var ya o hatta suyun altında arı araya, araya gelder buldular çocuğu. Donmuş ölmüş. İsmini biliyor musun? Barbaros Denizsever. Defnette falan tabii kurs devam ediyor. o, o arada Yine 15-20 kişi pes etti gitti tabii çocuk ölünce falan. Birkaç jandarma subayı da ayrılmıştı o zaman karacılardan falan. Öyle yani pesler hep öyle oluyor. Beni en çok yoran, yani sata en çok üzen veya engelleyen soğuktaki o hipotermi, donmaya noktasına gelme Eğitimde yaşadığınız, unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız? Bahadır Mustafa Tosun daha sağa, Hüseyin Marangoz 1.85 boyunda çocuklar bunlar. Bir de ben 1.70'lik denizaltıdan çıkacağız ya o odaya girdik torpido odası gibi. Gece çıkacağız düşman sahiline yüzeceğiz. Görev yapıp geri geleceğiz oraya gireceğiz. Şimdi girdik düşman sahiline gitmek için girdik. Alt kapı kapandı. Yan kapıyı açtık biz. Su almaya başladık. Su geliyor geliyor buraya. Burada keseceğiz. Buradan da tazik vanasını açacağız. Buraya hava geliyor ya böyle. Dışarıyla içerinin tazlığı aynı oluyor. Bu kapı kendinden açılıyor. Böyle su alırken Bahadır kullanıyor basketbolcu bizim arkadaş uzun boylu. Bahadır oynarken hava kaçırma valfını açmış. Halbuki tazdikli hava verme valfını açacağına hava kaçırmayı açmış buradan. Doldu mu burası? Şimdi su dolu bir bidonun içindeyiz. Herkes eller meller orada. Dört tane vana var tamam mı? Sekiz tane el var. Herkes bir şey yapıyor böyle. Kimse de doğru bir şey yapmıyor tamam mı? Ondan sonra sesler böyle bak. Hmm ciğerlerde ne varsa böyle sinüslerde falan onları çekiyor. Ben hemen biliyorum ya baştan ikinci şey hava veren bana tazik hava veren. Atım elimi beni herkes elimi çekiyor yanlış yaptın diyor. Ben sonra bir iki tamam onu çekiyorum da, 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 da. onu çekiyorum. Şimdi bu operasyona çalışırken denizaltının üstünde de bir tane balık adam sat duruyor. Çıkanlara yol gösterecek ya hani düzgün. Hani bir şey olmadan çıksınlar diye. Doğan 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 filan çekerken ben açıyorum elimi çekmeye vazgeçtiler. Yani anladılar böyle. Fakat o terzlikten kapı açıldı ya. Kapı açılınca Bahadır'ı çektim oraya. Sonra onu görünce Mustafa da arkasından. O çıktı. Hüseyin Marangoz da gitti. Uzun boylu yakışıklı bir arkadaş. Arkadan ben döndüm ve ben gittim bayıldım. Sonra o balık adam çocuk gelmiş içeri. Beni almış. Botun içine hemen çekmişler beni. Yatırmışlar. Suni teneffüs cihazı var. Resistatör diyoruz biz. Çok kıymetli cihazlar var bizde. Havayı veriyor suyu çekiyor. Havayı veriyor. Vrat vrat şey oluyor. <laughs> Dedim ben geldim. Ha anladım, anladım demişim. Şimdi onlar zannediyor ki ben şok değilim, saçmalıyorum. Denemek için sordular. Neyi anladın Namık? Ya Bahadır dedim tazik hava veren musluğu açacağına havayı kaçıran musluğu açtı dedim doldu su. Ulan dedi o halde bile hatırlıyorsun dedi şey falan dedi. Sonra akciğerlerim falan ağrıdı birazdan. Yine dediler yırttınız hadi kurtardınız paçayı. Böyle enteresan kazalar oldu yani. Ölüme gittik geldik inşallah.